Tanrı onu ismiyle çağıranlara yakın olup gücüyle yardım etmek istiyor. Bugünkü hikaye bunu harika şekilde kanıtlıyor. Şimdi bugün Tanrı'nın yardımına ihtiyacın var mı? Umudumuzu ona bağlayalım. Ama büyük hikayeyi unutmayalım. Önceden öğrendiğimiz gibi Tanrı'nın halkı iki ayrı bölgede yaşıyorlardı. Kuzeyde birçok oymağın yaşadığı İsrail bölgesi vardı. Güney tarafta ise Yahuda oymağının ismini almış Yahuda bölgesi vardı. İlyas ve Elişa peygamberin sadık hizmetlerine rağmen maalesef Kuzey İsrail bölgesi zaman geçtikçe kutsal yoldan saparak Tanrı'yı unuttular. Tanrı'nın İsrail bölgesine duyduğu sabrı tükendi. Asur İmparatorluğu'nun başkenti Ninova, Peygamber Yunus'un hizmetinden dolayı Tanrı'ya iman etmişlerdi. Ne var ki birkaç kuşak geçtikten sonra eski haline dönüp yeni Asur kralları tekrardan Tanrı'nın halkına düşmanlık duymakla kalmadı, topraklarını da istediler. Asur kralı İsrail'in üzerine yürüyünce Tanrı onun İsrail'i zapt edip yurdundan çıkarmasına izin verdi. İsrail'deki oymaklar böylece hem Tanrı hem de topraklarından uzaklaşmış oldular. Peki bir sonraki Asur kralı Sanherib Yahuda'yı da yok etmeye gelince Kral Hizkiya ve Yeşaya peygamber nasıl tepki verdiler? Şimdi Yahuda bölgesinin sonu yaklaştı mı? Hizkiya'nın krallığının 14. yılında Asur kralı Sanherib, Yahuda'nın surlu kentlerine saldırıp hepsini ele geçirdi. Komutanını büyük bir orduyla Lakiş'ten Yeruşalim'e Kral Hizkiya'ya gönderdi. Saray sorumlusu Elyakim, Yazman Şevna ve devlet tarihçisi Yoa onu karşılamaya çıktı. Komutan onlara şöyle dedi: Hizkiya'ya söyleyin, büyük kral, Asur kralı diyor ki, güvendiğin şey ne? Neye güveniyorsun? Savaş tasarıların ve gücün boş laftan başka bir şey değil diyorum. Kime güveniyorsun da bana karşı ayaklanıyorsun? Yoksa bana Tanrımız Rab'be güveniyoruz mu diyeceksiniz? Hizkiya'nın Yahuda ve Yeruşalim halkına yalnız bu sunağın önünde tapınacaksınız diyerek tapınma yerlerini, sunaklarını ortadan kaldırdığı Tanrı değil mi bu?
Dahası var. Rabbin buyruğu olmadan mı saldırıp ülkeye yıkmak için yola çıktığımı sanıyorsun? Rab git o ülkeyi yık dedi. Elyakim, Şevna ve Yoah, lütfen biz kullarınla Aramice konuş diye karşılık verdiler. Çünkü biz bu dili anlarız. Yahudice konuşma. Surların üzerindeki halk bizi dinliyor. Komutan, efendim bu sözleri yalnız size ve efendinize söyleyin diye mi gönderdi beni dedi. Surların üzerinde oturan bu halka sizin gibi dışkını yemek, idrarını içmek zorunda kalacak olan herkese gönderdi. Sonra ayağa kalkıp Yahudi dilinde bağırdı. Büyük kralın, Asur kralın sözlerini dinleyin. Kral diyor ki, Hizkiya sizi aldatmasın, o sizi kurtaramaz. Rab bizi mutlaka kurtaracak. Bu kent Asur kralının eline geçmeyecek diyen Hizkiya'ya kanmayın. Rab'be güvenmeyin. Hizkiya'ya dinlemeyin. Çünkü Asur kralı diyor ki, teslim olun, bana gelin. Böylece ben gelip sizi kendi ülkeniz gibi bir ülkeye, tahıl ve yeni şarap, ekmek ve üzüm dolu bir ülkeye götürene kadar herkes kendi asmasından, kendi incir ağacından yiyecek, kendi sarnıcından içecek. Hizkiya, Rab bizi kurtaracak diyerek sizi aldatmasın. Ulusların ilahları ülkelerini Asur kralının elinden kurtarabildiler mi? Hani nerede Haman'ın, Arpat'ın ilahları? Serfarvayim'in ilahları nerede? Samiriyeleri elimden kurtarabildiler mi? Bütün bu ülkelerin ilahlarından hangisi ülkesini elimden kurtardı ki Rab Yeruşalim'i elimden kurtarabilsin? Herkes sustu. Komutana tek sözle bile karşılık veren olmadı. Çünkü Kral Hizkiya karşılık vermeyin diye buyurmuştu. Sonra saray sorumlusu Hilkiya oğlu Elyakim, Yazman Şevna ve devlet tarihçisi Yoah giysilerini yırttılar ve gidip komutanın söylediklerini Hizkiya'ya bildirdiler. Kral Hizkiya olanları duyunca giysilerini yırttı, çul kuşanıp Rabbin tapınağına girdi. Saray sorumlusu Elyakim'i, Yazman Şevna'yı ve ileri gelen kahinleri Peygamber Yeşaya'ya gönderdi. Hepsi çul kuşanmıştı. Yeşaya'ya şöyle dediler.
Hizkiya diyor ki, bugün sıkıntı, azar ve utanç günü. Çünkü çocukların doğum vakti geldi ama doğuracak güç yok. Yaşayan Tanrı'yı aşağılamak için efendisi Asur kralının gönderdiği komutanın söylediklerini belki Tanrı Rab duyar da duyduğu sözlerden ötürü onları cezalandırır. Bu nedenle sağ kalanlarımız için dua et. Yeşaya, Kral Hizkiya'dan gelen görevlilere şöyle dedi. Efendinize şunları söyleyin. Rab diyor ki, Asur kralının adamlarından benimle ilgili duyduğunuz küfürlerden korkma. Onun içine öyle bir ruh koyacağım ki bir haber üzerine kendi ülkesine dönecek, orada onu kılıçla öldürteceğim. Asur kralı Hizkiya'ya ulaklar tekrardan göndererek şöyle dedi. Yahuda kralı Hizkiya'ya deyin ki, güvendiğin Tanrın Yeruşalim Asur kralının eline teslim edilmeyecek diyerek seni aldatmasın. Asur krallarının bütün ülkelere neler yaptığını, onları nasıl yerle bir ettiğini duymuşsundur. Sen kurtulacağını mı sanıyorsun? Atalarımın yok ettiği ulusları, ilahları kurtarabildi mi? Hizkiya bu mektubu ulakların elinden alıp okuduktan sonra Rabbin tapınağına çıktı. Rabbin önünde mektubu yere yayarak şöyle dua etti. Ey keruvlar arasında taht kuran İsrail'in Tanrısı! Her şeye egemen Rab, bütün dünya krallıklarının tek Tanrısı sensin. Yeri göğü sen yarattın. Ya Rab, kulak ver de işit, gözlerini aç da gör Ya Rab. Sanherib'in söylediklerini, yaşayan Tanrı'yı nasıl aşağıladığını duy. Ya Rab, gerçek şu ki Asur kralları bütün ulusları ve ülkelerini viraneye çevirdiler. İlahlarını yakıp yok ettiler. Çünkü onlar Tanrı değil, insan eliyle biçimlendirilmiş tahta ve taşlardı. Ya Rab Tanrımız, şimdi bizi Sanherib'in elinden kurtar ki bütün dünya krallıkları senin tek Rab olduğunu anlasın. Bunun üzerine Peygamber Yeşaya Hizkiya'ya şu haberi gönderdi.
İsrail'in Tanrısı Rab şöyle diyor. Asur kralı Sanherib'le ilgili olarak bana yalvardığın için diyorum ki, ey Sanherib, sen kimi aşağıladın? Kime küfrettin? Kime sesini yükselttin? İsrail'in kutsalına tepeden baktın. Uşakların aracılığıyla Rabbi aşağıladın. Bir sürü savaş arabamla dağların tepesine, Lübnan'ın doruklarına çıktım dedin. Bütün bunları çoktan yaptığımı, çok önceden tasarladığımı duymadın mı? Surlu kentleri enkaz yığınlarına çevirmeni şimdi ben gerçekleştirdim. Senin oturuşunu, kalkışını, ne zaman gidip geldiğini, bana nasıl öfkelendiğini biliyorum. Bana duyduğun öfkeden, kulağıma erişen küstahlığından ötürü halkamı burnuna, gemimi ağzına takacak, seni geldiğin yoldan geri çevireceğim. Senin için belirti şu olacak ey Hizkiya. Bu yıl kendiliğinden yetişeni yiyeceksiniz. İkinci yıl ise ardından biteni. Üçüncü yıl ekip biçin, bağlar dikip ürününü yiyin. Çünkü sağ kalanlar Yeruşalim'den, kurtulanlar Siyon Dağı'ndan çıkacak. Her şeye egemen Rabbin gayretiyle olacak bu. Bundan dolayı Rab Asur kralına ilişkin şöyle diyor. Bu kente girmeyecek, ok atmayacak, kente kalkanla yaklaşmayacak, karşısında rampa kurmayacak, geldiği yoldan dönecek ve kente girmeyecek diyor Rab. Kendim için ve kulum Davut'un hatırı için bu kenti savunup kurtaracağım diyor. Rabbin meleği gidip Asur ordugahında 185 bin kişiyi öldürdü. Ertesi sabah uyananlar salt cesetlerle karşılaştılar. Bunun üzerine Asur kralı Sanherib ordugahını bırakıp çekildi. Ninova'ya döndü ve orada kaldı. Bu kutsal kitaptan gelen gerçek yaşanmış bir hikayedir.
Şimdi videoyu durdurup sorulara çalışalım.